Selam dostum, yeni bölüme hoş geldin. Bu bölümde seninle birlikte birbirinden güzel arıları yakalayacağız ve arı kolonimizi kuracağız. Baş bir tane benden arı yakalamamı istiyor. Şu arıyı yakaladım, normal beyaz bir arı. Ay beyaz diyorum pardon, normal sıradan bir arı. Onu hemen kolonimize götürüyoruz. Kolonim şurada, şuna basarak gidebilirim daha hızlı. Onu şu balın içine koyacağım. Pardon, seçmeyi unuttum. İçine koydum, tamam. O orada çalışacak şimdi güzel güzel. 13 saniye sonra bize bir bal verecek. Bakalım 9. Hadi biraz hızlı çalış. Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. Evet, balımız hazır. Topladık balımızı. Teşekkür ederim. Şimdi gidip bunu satacağız satıcıya. Selam abi. Sana bal getirdim.
Ha, çocuk hoş geldin. Ne kadar balın var?
Abi vallahi şimdilik sadece bir tane var. Sana ben onu satayım. Al bakalım.
Al bakalım sana 25 dolar.
Teşekkür ederim abi. Tekrar geleceğim ama merak etme. Şuradan bir tane arı yakalamam lazım yine. Arıları nereden yakalıyorduk? Ha, şuradan. Evet. Şimdi bana diyor ki yeni bir tane arı kovanı al diyor. Tamam, alalım. Abi selam. Senden bir tane arı kovanı almaya geldim.
Nana arı kovanı sana satacağım.
Tamam abi, zaten ben de onun için geldim. Bir tane bana şu normalinden bir tane verirsen, şu an param yetmiyor. Onu gidip yerine koyacağım. Alamadım. Ne oldu? Ha, bu yükseltmek içinmiş, pardon. Upgrade ettim. Tamam. Common net. Şu an anlamadım ne yaptığımızı. Bu abi bana ne satıyor? Ha, bana şey satmış, pardon. Aldım zaten ben daha iyisini ya. Tamam. Şuradan bir tane arıyı hızlıca yakaladım. Şimdi onu götüreceğiz. Tekrar koyacağız. Hop, sana arkadaş getirdim. Balını toplayayım senin. 5 tane bal biriktirmişsin. Tamam. Arıyı niye aldın? Hop. Arıyı koy yerine. Yanlış oldu, pardon. Arıyı tek... Ya. Bu kovana bir tane mi sadece koyabiliyorum? Allah'ım ya. Neyse, sat şunu al. Al tüm balım bu. Ne kadar verdin? Yine 125 verdi bu sefer de. Bana şeyini göster. Sen A satıyorsun bana. Ben nasıl şey alacağım? Yeni bir kovan alacağım. Ona bakmam lazım. Bir dönelim bakalım. Ha, burada varmış. Pardon pardon pardon. Buraya da yeni arımızı koyalım. Evet, sen de orada çalış. Ben gidip bir tane şey almak istiyorum. Arı yakalamak istiyorum. Nereye gitti benim şeyim? Arı. Aa, neyse. Şuradan alalım. Yenisini alalım. 125. Şu an daha iyisini alamıyorum. O yüzden bununla devam edeceğim. Seni alabilir miyim? Onun için mitik şey lazımmış. Mitik yakalama şeyi. Bunun için de uncommon lazım herhalde. Bakalım, alamıyoruz. Ben normalinden bir tane daha yakalayayım. Şu an çok bir işime yaramıyor normalini yakalamak ama çünkü başka arı kovanım yok. O yüzden şunun ballarını toplayayım. Şunların yaptığı. Onları bir gidip satalım. Tamam, bana 150 verdi. Şuradan şimdi upgrade edelim bir tane daha. Ya da bir tane daha edeyim. Şimdi 3, 2 tane daha bir tane daha yakalayabilirim. Of! Her seferinde ben bir tane daha mı ağ alacağım kendime? Koy bakayım şunu. Bir dahakine daha iyi olan ağdan alacağım. Paramızı biriktirelim biraz. Şimdi şuradan 2 tane bu verdi. 2 tane de bu verdi. Bu bir tane daha verecek. Onu da aldım. Sen de ver.
Arıyı aldım yanlışlıkla oradan. Pardon pardon. Geri gir. Of. Vereceği şeyi de kaybettim ya. Neyse gidip şunu satalım şimdi. Hepsini sattım. Bana yine 125 verdi. Şimdi şuradan yeni şeyi alalım. Stokta yokmuş ya. Stok ne zaman yenileniyor? 3 dakika sonra. Of. 3 dakika daha onu bekleyeceğiz. O zamana kadar para biriktirin. Belki 600 olurum. Pardon yanlış yere geldim. Heh, şurası. Ya var mı balın var. Bir tane daha aldım. Sende 2 tane var. Tamam. Sende de 3 tane var. Güzel. İyi çalışıyorsunuz vallahi, helal size. Güzel arılarım benim. Vız vız arılarım. Vız vız arılarım. Oy oy oy, sizin balınızı yerim ben. Ballarım benim. Tatlılarım benim. Heh, aferin size. Bir tane şey boşta duruyor şu an. Orayı artık doldurmak istiyorum. Ama oraya artık şeyden koymak istiyorum. Uncommon olanlardan, yani nadir bulunanlardan koymak istiyorum. Şuradan bakalım ne var? Köpek. Köpek arı. Neye benziyor ya bu? Tam bir köpeğe benziyor. Köpek arı. Çok tatlı ya. <laughs> Köpekten arı yapmış adam. Tavşan arı. Başka neler var? Normal arı. Şurada bir şey gördüm. Ateşli. Ateş arısı aldı adam. Başkalarının dükkanından bir şey çalma yok herhalde bu oyunda. Sadece şey büyütme var. Anladım. Şimdi ballarımızı tekrar toplayalım. 600'lük şeyden alacağım. Fileden. Evet. Onlar çalışmaya devam etsin. Biz 9 tane balımızı satalım. 225 tamam. 600'lüyü alabilirim şimdi. Ver bakayım bana şunu sen. Tamam. Şu rare. Şimdi nadir olanlardan bir tane alabilirim. Nadir arılardan. Bunny Bee. Gel buraya. Tavşan arı. Tavşan arıyı ekibimize kattık. Takımımızın gücü artıyor. Tavşan arı geç bakalım şuraya. Çalışmaya başla. Senden çok umutluyum. Bana güzel ballar vereceğini ümit ediyorum. Bunu da topladık. Şunları gidip tekrar satalım. Tüm şeyimi sattım. Evet. Şimdi şurayı bir tane daha güçlendirelim. 200. Şimdi bir tane daha açtık. Bal şeyi. Kovanı. Arı kovanını. Bunlar yapmaya devam ediyor. Başkalarının yerine gidip bakalım bakayım neleri var herkeste. Şurada görev veren bir abi varmış. Onun yanına gidelim. Merhaba abi, ne görevlerin var?
Ne? Sana 2 saattir diyorum ki iyi bir tane şey al diyorum kendine.
Aldım zaten ben de ya. Allah Allah. Ben yaptım o görevi. Ha, 5 kere diyor. 5 tane nadir fileden al diyor. Bir tane de mitik arı topla diyor. Şu an onları yapamam ya. 3 tane 5 2 tane daha şey toplarsam common normal arıdan 341 para verecekmiş bana. Tamam tamam. Burada da arılar varmış bu arada. Onu da gördüğüm iyi oldu. Başkalarının arı kolonilerine bakacaktım. Buradaki çocuk daha bir tane kedi arı almış. Tamam. O şeyi bilmiyor herhalde. Kovan eklemeyi. Bu ne yapmış böyle?
Sen ne yaptın ya? 3, 6, 12, 10, 12, 15, 18. 18 tane arı kovanı var. Unicorn arısı var adamın. Unicorn Legendary. Aslan arı. Unicorn arı. E'ye basınca ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bana hediye vermek ister misin Şirki? Şirki bana bir hediye dostum. Sana like atayım. Nereden atabilirim? Şuradan sana like atsam hediye verir misin? Like atma yokmuş. Şirki dostum ya. Başka kim var? Şu an kimse yok. Tamam, geri döndüm. Benim tavşan arım 2 tane balını yapmış. Nadir arılar nadir bal yapıyor. Onu da öğrendik. Güzel. Bakalım onun için bize ne kadar verecek? Abi sana öyle bir bal getirdim ki.
Ne dostum, ne balı? Bakayım.
Bu abi inanılmaz bir bal. Tadına bak. You have nothing to sell mi? Bu işte ya. Ha yok, tamam. Arı satmak ister misin diyor. Yok, ben arı satmayacağım. 700 para verdi bana, 700. Çok güzel. Şimdi ben şundan bir tane daha alayım. Bir tane de şundan ver. Tamam. Şimdi nadir olanlardan bir tane daha yakalayabilirim. Legendary var. Legendary alamam. Uncommon'la şu köpeği yakalayayım bir tane. Köpek arımız olsun. Bir tane daha şey lazım bana, nadir. Bu ne? Epic. Robux arısı. Robux arısını almam şu an. Alamam zaten. Epic diyor. Epic ağım yok. Nadir ağ. Fare. Fare arıyı da aldım. Onları gidip yerine koyalım şimdi. Öncelikle şu fare arıyı koyayım. O çalışmaya bir başlasın. Tavşan arının şeyini topladım. 250 istiyor yeni bal kovanı için. Bunlar doldurmuş. Tamam, bunlar doldurduysa bunu bir satalım bakayım. Ne kadar verecek? Tüm balımı sattım. 500 verdi. Güzel. Burayı 250'ye yaparsak geri döndüm şimdi. Köpek arıyı da koyalım. Şuraya doğru koyarsam tamam. O da çalışmaya başladı. Gayet iyi gidiyor şeyimiz, arı kolonimiz. Ya bana hala diyor ki daha iyi bir file al diyor. Ya aldım, daha ne alayım? Ne istiyorum benden anlamadım ki. Allah Allah. Tamam. Allah. Fare arıyı geri aldım yanlışlıkla, onu koydum yerine. Şunlar ballarını yaptı. Hızlıca toplayalım. Gidip satalım şimdi. Hop. Bana 540 verdi yine. 600'e nadir, epic, legendary, divine, queen. Queen. Kraliçe arı için 500 bin dolar istiyor. Kraliçe arı için. Kraliçe arıyı da elbet bir gün alacağız. Alacağız. Arılarımızın ballarını toplayalım. 3. Evet. Şimdi bunları götürüp tekrar satalım. Bir tane nadir almak istiyorum. Nadir file. Nadir fileden bir tane daha aldım. Şimdi 285 paramız kaldı. Nadir fileyle bir tane daha fare arı topladım. Kendi yerime döndüm. Orayı bir tekrar güçlendirelim diyecektim. 500 istiyor benden. Şimdi şu nadir şeyleri toplarsak, balları toplarsak belki 500'e çıkarız. Şuradan şöyle bunları da toplayalım.
Evet, az kaldı. Şimdi şuradan hemen satınca herhalde 500 olacak. 745 oldu. Yeni bir arı kovanı daha ekledim. Tamam, şunu da buraya koyalım. Takımımız gayet güçlenmeye başladı. Tavşan arı, fare arı, iki tane fare arı, bir tane köpek arı, üç tane de normal arım var. Dostum, bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme seni bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendine iyi bak. Bay bay.